Bir dakika, neyden başlasak chat? Türk TV düşüşleri yok ya, bunu şu an izlemek istemiyorum. Hey, ay bunu çok merak ettim.
O küfürlerim de hala geçerli.
Geçen
Gelip seni döverim.
<laughs> hani Enes yapmış ya, hater'la yüzleştim diye. Neyi? Troll ha.
Bana küfür etme, senin ananı mesela ağzını burnunu kırarım.
<laughs> Abi
Çocuğu.
Yine gel. O evden çıkarıp senin
Mertcan son zamanlarda en çok güldüğüm YouTuber'lardan biri oldu yani.
ağzını burnunu kıracaktım. Mertcan Bahar ölüdür.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mertcan Bahar. Bugün gerçekten benim için oldukça zor olacak bir video ile karşınızdayım. Aranızda beni sevmeyenleriniz var, hatta nefret edenleriniz var biliyorum. Ve bugün onlardan birisini karşıma alıp konuşmak istedim. Neden benden nefret ediyor? Neden beni sevmiyor? Yani bir insan bir insanı neden sevmez? Bunları
Hayır, komik olan ne biliyor musunuz? Biraz böyle baktım, tamam mı? Bazı yerlerde Enes'in söylediği... Ya neyse, göreceğiz şimdi hepsini, tamam anlarsınız.
öğrenmeye çalışacağız. Şu anda kendisi Discord bağlantısıyla videomuza konuk oldu. Gerçekten zor bir video olacak. Dilerseniz hemen videomuza başlayalım.
Mimikleri.
Hoş geldin videoya, nasılsın?
Hoş bulduk birader, sen nasılsın?
Oo Samet hoş geldin.
İyiyim ben de, teşekkür ederim. İsmin nedir öncelikle öğrenebilir miyiz?
Ben ismimi vermek istemiyorum burada. Senin o çocuk tayfan gelir beni linç eder sonra. O yüzden ismimi vermek istemiyorum.
Peki yüzünü videoda kullanabilir miyiz?
Hayır, yüzümü videoda kullanamazsın. Blur çek yüzüme. Eğer yüzümü gösterirsen sana dava açarım. Sonra da gelirim o burnunu kırarım senin.
Tamam, hiçbir şekilde kimliğini belli etmeyeceğiz. Seni deşifre etmeyeceğiz. Sinirlenmene gerek yok. Çocuk tayfan dedin. Takipçilerime neden çocuk diyorsun?
Çünkü seni izleyen kitlenin hepsinin çocuk olduğunu düşünüyorum. Yani seni izleyen büyük biri yok, eminim.
Kaç yaşındasın?
O yüzden senden nefret ediyorum. Ben 25 yaşındayım.
Biraz daha kibar konuşabilirsen, çünkü ben abonelerimi aile gibi seviyorum ve onlara çocuk demezsen çok mutlu olurum.
<laughs>
Ben 25 yaşındayım dedin. Demek ki sen de beni izlemişsin. Hani sadece çocuklar
Mertcan burada laf atmamış. Yani şey yapmamış. Diss atmamış. Parodi yapmış
izliyordu beni.
Rast geldi.
arkadaşlar.
Önceden beri bakıyordum sana. Ondan sonra bozuldun, değiştin. Artık para köpeği oldun sen de. İzlenme için götünü bile bir adamsın sen.
Mertcan ya.
Gerçekten çok kırıcı şeyler söylüyorsun ama bugün seninle konuşup en azından belki de seni kazanabileceğimi düşünüyorum ben.
Mertcan.
Çünkü
Beni bu saatten sonra kazanamazsın sen. Çok yanlış bir insansın.
ama bugün normal halimle geldim karşına. Seni kazanmak için çabalayacağım. Öncelikle çocuk tayfa dedim. Beni izleyenlerin çocuk olduğunu söyledim. Ama YouTube'da analiz kısmı var ve beni izleyenlerin yaş ortalaması orada çıkıyor.
Yani sen buna inanacak kadar beyinsizsin. Ben 25 yaşındayım ama 65 yaş hesabı var.
Haklı olabilirsin bu konuda ama herkes mi yalan söylüyor sence?
Bence %99'luk bir kısım yalan konuşuyor.
%52'si 18-24 yaş, %18'i 25-34 yaş.
İnandın mı sen buna salak?
Hakaret etmezsen çok mutlu
<laughs> İnandın mı sen buna, salak diyor ya, ne alaka?
olurum.
Ben sana çok sinirliyim, çok sinirliyim.
Neden bana sinirlisin? Neden benden nefret ediyorsun?
Çünkü senden nefret etme sebebim
Ya Çiğet bir durduk yere baba spamlamayın Allah aşkına ya. Niye durduk yere baba spamlıyorsunuz? Ne oldu? Of bir şey de yapmayın dediğimde şey yapma özelliğiniz gerçekten bak 6 ay mıdır 7 ay mıdır çözemediğim. Ne yapacağım Çiğet, ne yapacağım? Lütfen baba yazmayın. Ağlayacak yapmayın. <laughs> Evet ya bir şey izliyorum şurada bir bak geçti ya. Ha, geç ya sıktı. Dur daha bir video yeni başladık. Samet vallahi, Samet vallahi o Samet var ya. <laughs> Sal bizi. Allah Allah.
sana zamanında yazdığım video çekelim diye. Hiç görmedin. Hakaretler ettim, görüldü atıp hiçbir şey yazmadığın
Tamam lütfen bu yazmayın, özür dilerim. <laughs> Artık neden özür dilerim de bilmiyorum. Özür dilerim bu yazmayın.
için sana çok sinirliyim.
Sen bana mesaj attın ve cevap vermediğim için yani. Okumak istiyorum o mesajları. Cevap verilebilecek mesajları.
Önceki mesajlarımı görürsen zaten seninle video çekelim, YouTuber olmak istiyorum dediğimde hiçbir şey yazmadın.
<laughs>
Ondan sonra zaten ben sinirlendim.
Video çekelim diye yazdığını iddia ediyorsun. Fakat çok
Senle video çekmek istiyorum. YouTuber olmak istiyorum.
erkeksen gelirsin, teke tek çıkarız. Videoyu ben çekerim. Orada burnunu yer değiştiririm. Hem prim olur senin için de demişsin.
<laughs> Ya çok
Evet.
Yani burada beni tehdit etmişsin.
iyi.
Sen bana video teklifi getirmemişsin ki. Senin ananı gördüğüm yerde indireceğim seni. 10 yaşındaki çoluk çocuğa video izlet. Mutlu ol. Sen para kazanmayı hak etmiyorsun. Aldığın arabanın tekerlerini patlatacağım. Oç. Sonun geldi Mertcan Bahar.
Bunların hepsini ben yazdım. Peki sen niye cevap vermedin bu mesajlarıma?
Bu mesajların sence nasıl bir cevap verebilirdim ben?
Kusura bakma da kardeşim, bana böyle bir insan yazacak. Ben o insanla teke tek çıkar anasını.
Ama ben seninle dövüşmek ya da sana zarar vermek istemiyorum ki.
<laughs>
Neden seninle teke tek çık?
Sen bana zaten zarar verecek biri değilsin Mertcan.
Yani seninle teke teke çıkmadığım için kötü bir insan mı oluyorum ben?
Seni takip edenleri sen kullanıyorsun, parası için kullanıyorsun.
Ya çok iyi.
Gittin kendine araba aldın, ev alacaksın. Ondan sonra başka bir şeyler yapacaksın illaki ama biz ne kazanıyoruz bu durumda? Ne olacak Mertcan bu işin sonu?
Sen ne isterdin mesela benden? Yani nasıl bir şey istiyorsun benden?
Yani en azından bana diyebilirdin. Gel kardeşim konuşalım karşılıklı. Adresini istedim senden. Adresini verdiğin zaman
Ya kurgu mu? Çiğet bir şey söyle. Arada bir kurgu yazanlar var. Çiğet tabii ki kurgu. Armut kalpçik kalpçik kalpçik. Tabii ki kurgu. Dünkü yayına ne oldu? İnternet gitti bilmiyorum. Geldi bugün ama.
gelecektim. O evden çıkarıp
Ya chat. Ya chat. Kurgu. Teşekkür ederim. Tamam chat kurgu. <laughs> Kurgu. Abla nörin yazmışlar. <laughs> Tabii ki kurgu.
<laughs> Bıbı.
Senin ağzını burnunu kıracaktım.
Bıbı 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 bıbı.
Neden bana zarar vermek istediğini ben anlayamadım.
Kurgu.
Yani sana para mı vermem gerekiyordu benim?
Zarar verme sebebim, bir insan sana yazıyorsa o senin arkadaşındır, doğru mu? Yani sana günde
<laughs> Bir insan sana yazıyorsa o senin arkadaşın. <laughs> Ya çok güzel video olmuş ya. Never abi niye spamlayın?
100 kişi de yazmış olabilir ama bu yüzüne de cevap verip konuşman gerektiğini düşünüyorum. Sen de bir insansın, biz de etten kemikten sen.
Mesela günde ben binlerce mesaj alıyorum. Bu 1000 kişi de benim arkadaşım mı oluyor yani?
Yani 1000 kişiyle en azından tamam kardeşim buluşabiliriz, konuşabiliriz yazman gerektiğini düşünüyorum. Bu videoyu çekmem umurumda değil. Şu an beni kullandığını hissediyorum. Prim alıyorsun benden.
Fotoğraflarıma attığım birkaç yorum var.
Ya çok iyi ya.
Son videona yorum atmıştım, evet. Çok sinirlendim. Herkes sesimi duysun diye.
Şu çocuğu izlemeyin, burnunu kıracağım adres verse yazmışsın. Bunu neden yazdın?
Evet.
Yani
Çünkü insanlara sesimi duyurmaya çalıştım. İzlemeyeceklerini söyledim onlara. Onlar da eminim ki bu videodan sonra izlemeyecekler seni.
neden insanların beni izlemesini istemiyorsun ve neden bana zarar vermek istiyorsun?
Öncelikle bana karşı sesini yükseltme. Bir daha yükseltirsen o ses tellerini kopartır. İnsanların seni izlemesini istemiyorum.
Abi böyle hater mı olur ya?
Para kazanmanı istemiyorum. Yerlerde dolaşmanı istiyorum senin. Ben kinci bir insanım.
Peki ben yerlerde dolaşsam mutlu olacak mısın gerçekten?
Evet.
Çok mutlu olacağım. Güle kahkaha artık sokaklarda gezineceğim. En azından gece yatarken mutlu yatacağım seni böyle görünce.
Şu an ne yapabilirim beni sevmen için?
YouTube kanalını kapatabilirsin mesela veya kendini düzeltmek istiyorsan sana kim mesaj attıysa veya video çekmek istiyorsa onlarla video çekebilirsin. İnsanlardan aldığın parayı da bizlere dağıtabilirsin.
Ben o kadar emek veriyorum, videolar çekiyorum, insanları güldürmek için kurgular yapıyorum.
<laughs> Ne?
Benim emeğimin karşılığını anlayamadım.
Peki bu benim umurum mu? Bu
<laughs> Peki bu benim umurum mu?
bizim umurumuz mu?
Ben ne yiyip içeceğim tüm parayı size dağıtmamı istiyorsanız?
Umurumuz. Hoş geldin Casino Cigar Er 101 kişiyle aramıza katılmış, hoş geldiniz.
Kardeşim kusura bakma da biz burada çalışırken dışarıda vesaire sen burada oturduğun yerden para kazanıyorsun ve bu bana koyuyor açıkçası.
Teşekkür ederim.
Yani sen kazanmaman gerek. Sen de git çalış.
Bu çalışıyorum zaten, kurgu yapıyorum, gidip videolar çekiyorum.
Çok zor kardeşim, kusura bakma.
Doğru anladıysam sen benim paramı dağıtmamı ve bana yazan herkese cevap verip video çekmemi istiyorsun.
Umurum mu?
Yani en azından bizim gibi görünüyorsan bunları yapmalısın. Yoksa seni linç edeceğiz. Şu anda bir kampanya başlattık zaten. Sonun geldi Mertcan Bahar diye.
Bu kampanyayla ne yapmak istiyorsunuz yani?
Bu
Ya abi ne kadar gereksiz. Sonun geldi Mertcan Bahar falan.
kampanyayla seni bitirmek istiyoruz. İnan ki yaşayamayacaksın. İnsanların laflarından dolayı intihar edeceksin.
Hangi YouTuber'ları izliyorsun?
Sen hariç hepsini seviyorum. Genellikle bana cevap veriyorlar bu şekilde yazdığımda. En azından engel atıp gördüklerini görüyorum. Yani takıldığımı hissediyorum. Enes Batur'a yazdım, beni engelledi. Ama takıldığımı hissettim. Yani beni görüyor. Sonuçta engelliyor. Ama sen bunu yapmadın. Sadece görüldü attın.
Hiç cevap aldığım bir YouTuber oldu mu?
Cevap aldığım çok YouTuber oldu. Adres attılar.
Engelledi.
Gel dediler. Çoğu YouTuber'ın telefon numarasını aldım, verdiler. Kardeşim neden böyle yaptın
Chat ne yapıyorsunuz ya? Abi abonelerim kafayı yedi, ne yapıyorsunuz? Sonun geldi annadeniz.
<laughs> Seni bitireceğiz Anna. Aynen. Bilmiyoruz ki biz de. <laughs> Size ne? Sana ne? Ben ne isterse onu yaparlar. Hater olarak beni çağır. <laughs> Aynen sabım abi. Hater olarak beni çağır diyor bana ya. Şaka mısınız ya? Pantinol hoş geldin. Canımız sıkıldı.
Attıklarını söylediler bana.
Okey.
Ben de aynılarından attım.
Son geldi Anna.
Ondan sonra kendileri düzene soktuklarını gördüm ve onların peşini bıraktım.
Kimdi peki bu kendini senin sayende düzene sokan bir YouTuber?
İsim vermek istemiyorum. Şu an zaten onlar zirveye oynuyor benim uyarılarım sayesinde. Onlar da şu anda bana teşekkür ediyor. Umarım sen teşekkür edersin. Yoksa cidden adresini alıp gelip seni döverim. Ağzını burnunu kırarım. Ufak bir çocuksun zaten. Haberin olsun, o küfürlerim de hala geçerli kendini düzeltmediğin sürece.
Ama ben seninle iletişim kurmaya çalışıyorum. Sen burada bana dövmekle tehdit ediyorsun. Sen salak orospu çocuğu musun?
Ben sadece uyarı veriyorum.
<laughs>
Bana küfür etme, senin ananı. Yani dediğim gibi daha demin bana küfür ettin. Zaten bu saatten sonra sen düzelmezsin. Senin o anneni cidden mahallenden bu saatten sonra dışarı çıkma kardeşim.
Ya bu nasıl bir...
Videolarını çekerken dışarıda çekme. Otur evinde çek. Artık bu saatten sonra Mertcan Bahar ölüdür.
Olmasını istemediğim hareketler oluyor. En sonunda bu arkadaşıma anasını avradını onu istiyor bu adam.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Tamam mı? Bak seni nasıl buluyorum, ev adresini falan.
Ne yapacaksın? Beni de mi düzelteceksin?
Senin o evini patlatacağım.
Sen kimi? Senin düzelttiğin hangi YouTuber zirveye oynuyor olabilir ki şu an? Bana isim verse bir tane.
Şu anda
Kaç abonesi var?
hepsi bana şükrediyor. Şu anda 2000 abonesi olan bir kardeşimiz var. Allah razı olsun deyip de geziniyor. Ama bak bakayım seni nasıl
2000 abonesi var.
<laughs>
düşürüyorum. Evet.
Beni mi düşüreceksin? Ben de senin ananı
Bak mesela. Bak ben seni onanına. Sen bana bir adres
Özür dilerim.
Ya ben... Ya ne alaka ya?
yaz bakayım. Bana şu anda seni bitirmeyi nasıl oynuyorum?
Barbara mı?
Sonun geldi Mertcan Bahar hashtag. Herkes yazarsa zaten mutlu olurum. Nasıl bir adam olduğum bu videoda görüldü.
Ben gerçekten özür dilerim.
Ya çiğ et.
Kendimi bir an tutamadım. Çünkü seninle iyi anlaşmaya çalıştıkça beni tehdit ediyorsun.
Benden özür dileme. Ben burada bir tane bile tehdit etmedim. Düzgünce sabahtan beri konuşuyorum. Bu saatten sonra Mertcan Bahar bitmiştir. Bak nasıl alıyorum canını.
Barbara ne ya?
Ancak minik Mertcan'a prezervatif giydirirsin.
Siktir.
Ay üf, bu ne? <laughs> Ay. Minik Mertcan'a prezervatif giydirmek mi? O ne demek ya? Ne kadar saçma bir tabir. <clears throat>